Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olur inşallah. Kadınların giyimi nasıl olmalı? Hemen dersin, lan sana ne? Evet, bana ne? Ben şu ana kadar, şu anda 68 yaşındayım. Böyle lise çağlarında bazı kılık kıyafetlerime karışılması dışında benim nasıl giyindiğime kimse karışmadı. Evet, oyun oynamadım. Oynasaydım karışırlardı. Yani köyde diyelim ki düğünlerde oyun oynanıyor. Ben oynamadım. Hevesim bilmiyordum da oynamadım aslında. Oynasaydım oynardım ama bilmiyordum. Hecil olmamak için de oynamadım. Oynasaydım belki çok hoca amcalarım vardı. Onlar belki karışırlardı. Ha, niye oynamıyorsun diye de karışanlar olmuştur ama ona da karışmak denmez. <laughs> Niye denmez? O denmez işte ya işte niye oynamıyorsun? Karışmak değil ama niye oynuyorsun? Karışmaktır. Yani karışmanın, karışmamanın böyle bir şeyi de var, durumu da var. Bir hatıramı da <laughs> anlatayım. Ankara'da talebeyken dış kapıda bizim köylü birisi asker idi. Askerliğinde gazinoda, askeri gazinoda yapıyordu. Orada onu ziyarete gittim. Orada işte rütbeleri çok bilmem ama bildiğim kadarıyla binbaşıydı. Binbaşı bira içiyor. Bana da bira ikram etti. Dedim ben içmem. İç ya dedi. İçmem dedim. İç ya dedi. İçmem dedim. İç ya dedi. Belki 10 kere tekrar etti. Aynı iç ya diye böyle tehdit tonuna bile gitti ses tonu. Çünkü binbaşı adam bir şey diyecek de ona asker bile olmamış bir adam ona itaat etmeyecek. Askerler hepsi itaat ediyor. Ben asker bile değilim, ona itaat etmeyeceğim. Olur mu öyle şey? İç ya deyince dedim sen içme dedim. <laughs> Ben ona öyle deyince o bir diklendi. Ne karışıyorsun bana sen dedi. Dedim sen sabahtan beri bana karışıyorsun. <laughs> Yani karışmanın böyle bir şeyi var. Emir vermek, <laughs> karışmak sayılır, sayılmaz bazılarına ama ona hafif bir dokundurma yaparsan bunun adı karışmaktır. Türkiye'de maalesef böyle bir karışma karışmama durumu var. Şimdi bu kadınların özellikle başörtüsü yasağı döneminde ben bir tabir kullandım. Kadın giyim uzmanları diye. Yani kadın giyim uzmanları ordu. Kadın giyim uzmanlığı ordusu.
Yani bu başörtüsü yasağı genellikle ordu kaynaklıydı. Ordumuz kaynaklıydı. O ordu da bu yasağı niye getiriyor? Kadın giyim uzmanı hepsi. O yüzden kadınların nasıl giyinmesi gerektiğine o uzmanlar karar veriyorlar. İşte başın açık olacak tabii bu. Başını bağlarsan eğer, yaşın dolayısıyla başını bağlarsan, hani diyelim ki bir şehit annesisin, ordu evine geleceksin. Orada yaşlı başlı kadınsın, senin başını açmak bana biraz terbiyesizlik verir. O yüzden ben sana bu konuda karışmak istemiyorum ama lütfen sen de başörtünü çene altından bağla da öyle gel. Böyle uzman, yani bu kadar da edepli bir uzmanlık durumu vardı. Yani ben kadınların giyim kuşamına karışılması konusunu, bilhassa erkeklerin karışması konusunu böyle giyim uzmanlığı meselesi olarak sayıyorum. Yani dün öyleydi, bugün de böyle. Bugün de böyle. Yani her kadın giyinebilir akıldadır arkadaşlar. Öyle görmek lazım. Mesela bir hoca efendi kızını o şekil gezdiremezsin diye, nasıl gezdirirsin gibi bir nara attığı zaman ben o gün de dedim, yani kız denilen şey üniversiteye giden bir kızdır. O kızı gezdirtmek, gezdirtmemek, gezdirmek gibi kelimeler o kıza aslında hakarettir. Yani sonuçta o kız nasıl gezilebileceğini bilir olması lazım. Üniversiteye kadar gidebilen bir kadın, bir kız nasıl giyilebileceğini bilebilir olması lazımdır ve giyinebilir olması lazım. Ha, giyinebilir değilse onu üniversiteye göndermeyeceksin. Giyinmeyi bile bilmiyorsa o kız giyinmeyi bilmiyorsa muhtemelen sokakta yürümeyi de bilmiyordur. Sokakta bile yürümeyen bir kişiyi ta üniversiteye kadar yürütmemek lazımdır. Ana baba gözünden uzak ta üniversitelere kadar göndermemek lazımdır. Yani düşündüğün zaman matematik <laughs> netice öyle bir netice çıkar. Yani kız dediğin, kadın dediğin reşit olduğu hal itibariyle erkek de öyledir. Nasıl giyineceğini bilmelidir. Bilmeli yani. Bilmemesi gibi bir durum ana babanın eksikliğidir, öğretmemiştir. Ha, ben öğrettim de o giymiyor. O onun tercihidir. O onun artık tercihidir. Bilmiyorsa senin kusurundur. Biliyor da yapmıyorsa o artık reşit, raşit, reşide olmuş kişinin kusurudur. Kimse ona şöyle ya da böyle. Ha, kanunlar ona işte bir şey demiyorsa sen de bir şey deme, diyemezsin. Dememen lazım. Ha, nasihat.
Nasihat elbette mümkün. Yani kızım ben sana öğrettim, öğrettim. Nasıl giyileceğini bilmiyorsan öğren, öğrenmen lazım yavrucuğum diyebilirsin ama ben sana öğrettim, sen giymiyorsun, o halde bu evden çık git gibi diyelim ki bir zorlama, nasıl bir zorlama ise ki buna da yapamazsın, kıyamazsın. Ya işte sen beni rezil rüsva ediyorsun gibi bir yaklaşım tarzı da o kıza bir şeydir, aşağılama yoludur. Ama bu işin bir oluru, çıkar yolu olması lazım. Yani ne olması lazım? Arkadaşlar bu işlerin temeli tabii şeyden başlıyor. Ailede temel eğitimden başlıyor. Yani biz de o çağları yaşadık. Neticede hocaya dizi dibine oturduğumuz bir Müslüman insanlarız. Müslüman insan olarak Müslümanlığın neler icap edip neler icap etmediğini öğrenmek zorundayız. Öğrenmek zorunda değiliz ama annemiz babamız bize öğretmek zorunda. Öğretmek zorundaydılar ve Allah razı olsun öğrettiler. Ne yaptılar? Bizi hocaya gönderdiler. Hocalar bize diyelim ki namaz bahsi geldiği zaman setri avreti öğrettiler. Setri avret, namazın şartlarından. Setri avret. Setri avret nedir? Setri avret namaz kılınacak şekilde örtülü olmaktır. Bu kadınlar için diyelim ki yüz, el ve ayaklar, topuklardan aşağı ayaklar dışında her yer kadın için avrettir ve yüz, el ve ayaklar dışında her yerini kadın örtmesi lazımdır. Erkekler için de diz kapağı ile göbek arası örtülü olma mecburiyeti var. Şimdi bu böyle yani bunu ne yazıyor? Bu sana göre, bana göre ya da Ahmet'e göre, Mehmet'e göre ya da faşiste göre, komüniste göre ya da şeriatçıya göre ya da şeriatsıza göre bir tarif değil. Bu doğrudan doğruya dinin tarifi. Dinde ne senin malın ne benim malım. Ne senin davan ne benim davam. Din Allah'ın davası. Allah da o gönderdiği dinde icabatı böyle koymuş. Yani bunu böyle öğretmiş olmakla kimse kendi lehine çalışmış olmaz. Kendi aleyhine de çalışmış olmaz, kendi lehine de çalışmış olmaz. Bu Allah'ın dinidir. Nasıl ise öyle öğretilecektir. Ki o öğretilen şeyi tekrar söyleyelim. Setri avret kadınlara da farzdır, erkeklere de farzdır. Kadınlar için setri avret yani örtülmesi gereken yerleri örtme mecburiyetine setri avret deniliyor. Avret yerlerin örtülmesi. Avret yerlerinin neresi olduğunu bilirsen oraları örteceksin. Avret yerlerin neresidir? Kadın için yüz, el ve ayaklar, topuktan aşağı ayaklar dışında kadının bütün her yeri avrettir. Ve kadın bunu örtmek, örtünmek zorundadır. Neye göre? Bana göre değil, dine göre.
Erkek de diz kapağı ile göbek arasını mutlaka örtecektir. Ya benim canım şort giymek istiyor deyip de şortla gezemez. İlla ki göbek ile diz kapağı arasını örtecek. Ama erkekler bu konuda diyelim ki sadece oralarını değil, yani şu anda ben diyelim ki askılı tişörtle ya da atletle ya da şeyle sizin karşınıza çıkabilirim ama çıkmıyorum. Ne yaptım? Gömlek giyindim. Gömlekle sizin <laughs> karşınıza çıkıyorum. Yani fazlasını örtünüyoruz. Kadınlar da fazlasını açıyorlar. Yani benim fazla yaptığım onlar daha fazla başka şekilde yapıyorlar şeyleri. Şimdi benim şu anda çıkışım bir tercihtir. Tercihtir. Ama bu toplumda ve akılda kınanmaz. Ama diyelim ki ben kadın olsam da askılı bir tişörtle sizin karşınıza çıkmış olsam o kınanır. Kınanır ve bu kınanma kul kınamasıdır. Allah nasıl kınar? Allah başka türlü kınar. Yani o başka bir konu. Yani Allah'ın konusu, Allah'ın işi ama Allah zaten diyor ki çıkma, <laughs> yapma, etme, eyleme. Yani ben sana setre, avreti sana farz kıldım, kıldım diyor. Dolayısıyla da gerisi kula kalmış bir meseledir, insana kalmış bir meseledir. İnsan insanı bu konuda zorlar mı, zorlayabilir mi? İnsanların fert olarak birbirlerine nasihat yükümlülükleri var. Birbirlerini koruma yükümlülükleri var. Arkadaşlar şimdi okuduğum bir kitapta diyor ki arkadaş kusura göz yuman kişi değildir. Arkadaş kusuru söyleyen ve kusurdan arkadaşını çevirmeye çalışan kişidir arkadaş diyor. Ve nasihat da orada edep tarzı olarak öğretiyor. Diyor ki arkadaş seçerken şuna dikkat et. Onun yanında bilerek kusur işle. Eğer o senin kusuruna karşı çıkıyorsa onu arkadaş edin. Yok, senin kusurunu gördüğü halde sana eyvallah diyor, kusuruna hiçbir şey demiyor, seni yine yoldaş biliyorsa diyor, onu terk et git diyor. Şimdi dolayısıyla da insanların birbirlerine, arkadaş arkadaşa birbirlerinin kusurlarını giderme yükümlülükleri var. Bir kız, bir kadın, yani kızımız ya da kadınımız ya da arkadaşımız ya da erkek arkadaşımız kim olursa olsun herhangi bir kusur, herhangi bir günah, herhangi bir cehennemlik durum yapıyorsa, öyle bir yola giriyorsa birbirimizi ikaz etmek yükümlülüğümüz var. İkaz etmiyorsak sorumluyuz. Bizden arkadaş olmaz yani. Dolayısıyla da ikaz etmemiz lazım ama bu ikazı bir baskı şekli, bir Yani bir baskı şekli haline getirmemek lazım. Ne yapar? Nasihat etmek yükümlülüktür. Nasihatimizi ederiz, sözümüzü söyleriz. Tutarsa seviniriz, tutmazsa üzülürüz ama yani görevimizi de yapmış oluruz. Şimdi bunu niye anlatıyoruz? Özellikle kadınlar hakkında böyle uzman uzman konuşmamak lazım. Hele baskı oluşturacak şekilde konuşmamak lazım. Ama yükümlülüğümüz, herkesin birebir yükümlülüğü kendi ailesinde çocukluktan başlayarak bu gibi kelimeleri, kavramları özellikle hem dinin hükümlerini hem de dinin ahlak haline gelmiş giyim kuşam şekillerini çocuklarımıza, insanlara, kardeşlerimize, şuna buna öğretmek lazım. Ve o konuda da gözetici olmak lazım. Yani şöyle diyebiliriz, hani kadın tarz programları var. Kadınlar işte şu anda da süre gelen bazı programlar var. Ne yapıyorlar? İşte kadın giyinip geliyor, onu eleştiriyorlar. Ne yapıyorlar? O ona uymamış, bu buna uymamış, yok şöyle rütüş kalmış, yok böyle rütüş kalmış, yok rüküş mü, rütüş mü neyse öyle eleştiriyorlar. Neye göre eleştiriyorlar? Kafalarında bir tarz var. O tarza uymuş, uymamış gibi bir duruma göre eleştiriyor. Bizim de eleştirebileceğimiz bir mihengimiz var. Nedir o? Setravret kelimesi mihenktir. Setravrete göre uygun ya da değildir de. İşte o tarzı eleştirenlerin dilleri gibi bir dille bizim de eleştirme hakkımız var. Yani bundan kimse kadınları aşağıladı, erkekleri aşağıladı gibi bir kelimeler üretemezler. Üretmemeleri lazım. Üretiyorlarsa bunlar art niyetlidirler. Eğer siz bundan bir aşağılama çıkarıyorsanız, çıkarabiliyorsanız bu kadın tarz programlarını onları eleştirin. Yani orada o kadar ağır ifadeler kullanıyorlar ki giydikleri elbiseler hakkında. Yani kim kimi aşağılıyor? <laughs> Yani sonuçta ortada bir kendi akıllarınca bir ölçü var. O ölçüye de uydu uymadı kelimelerini kullanıyorlar. Dolayısıyla da bundan kadın aşağılanıyor, erkek aşağılanıyor gibi kelimeler çıkarmak yani bence asıl aşağılık şey budur. İnsan insanı uyarması lazımdır. İnsan insanı uyarmıyorsa eğer arkadaşlar canın cehenneme demek istiyordur. Yani ben şu anda o eleştirenleri eleştiriyorum ya şu anda. Eğer onları eleştirmesem onlar için şunu demiş olurum. Canınız cehenneme lan demiş olurum. Onu da demek istemiyorum. Onlar da bizim kardeşlerimiz. Yanlışa <laughs> düşmüşler. O yanlışlarını söylüyoruz. Yani insan insanı eleştirebilir olmalıdır. Eleştirinin de bir mihengi olmalıdır. Bizim mihengimiz arkadaşlar dinimizdir. Dine göre tahkir etmiyoruz. Tahkir, kesinlikle tahkir etmiyoruz. Siz cehennemliksiniz, cehennemdesiniz falan filan. Aman bana yaklaşma, bana murdarlık bulaşır gibi bir Yaklaşımımız kesinlikle yok. Nedir? Siz bizim kardeşimizsiniz. Biz sizin cehenneme gitmenizi istemiyoruz. Yani bu kadar basit. İstemiyoruz yani. İstemem. Ben istemem. Yani şu anda dünyanın en murdar insanı kimdir? Diyelim ki Biden'dır. O Biden'ın dahi cehenneme gitmesini istemem. Niye? İman etsin, <laughs> hidayete ersin, Müslüman olsun ve cehenneme gitmesin yani o kadar insan da kanına girmesinler. Orada burada fitne çıkarıp da insanların da kanına girmesinler. Dolayısıyla da her insana karşı yükümlülüğümüz var. Kaldı ki bunlar bizim kardeşlerimiz, bunlar bizim çocuklarımız, bunlar bizim mahalle yoldaşlarımız, bunlar bizim komşularımız, akrabalarımız, şunlar bunlar. Onların hepsine diyelim ki münasip bir dil ile, o dil neyse o dile göre, mihenge göre, kendi davamız değil dediğim gibi bu dava kendimize ait bir fikir söylemiyoruz. Dine ait herhangi bir fikir şey olarak dinin kendisinin eğitimini vermiş oluyoruz. Öğretimini yapmış oluyoruz. Kardeşimize din nasihattır demişler zaten. Din nasihattır. O nasihatı da kardeşlerimize iletmek bizim boynumuzun borcudur. Bundan aşağılama kelimesini çıkarmak aşağılıktır. Yani kim kadınları aşağıladınız, aşağılıyorsunuz, aşağılayanlara karşı çıkalım, o başka bir şey. Ama aşağılamak yok, yok yani. Şimdi ben yine bir hatıra anlatayım. Bundan 3-5 sene önce bir züccaciyeciden bir şeyler almak isterken dışarı orada dışarıda ben bakınırken bir lüküs bir araba geldi. İçinde askılı tişörtlü bir kadın, genç bir kadın. Ve kadın dedi işte burada şey var mı dedi, zikir makit var mı dedi. Beni dükkancı saydı. Dedim burada zikirmatik olmaz ama kırtasiyecide olur olursa. Zikirmatik <laughs> nedir bilmeyenler için söyleyeyim. Bir tane <laughs> sayaca parmak basıyorsun, onunla zikir yapıyorsun. Ne zikri yapıyorsun? Diyelim ki la ilahe illallah diyeceksin. Bir, la ilahe illallah, iki, la ilahe illallah. Üç, onları zihninde saymıyorsun da makine parmak hareketiyle sayıyor. Ona zikirmatik diyorlar. Şimdi kadına dedim, bizim evde de var, bizim bir hatunun kullandığı bir zikirmatik var. Ama evimiz ile bulunduğum yer arası 20 kilometre falan bir mesafe. Kadının her yere bakıp da yok bulamadığını şey yapınca, kadının da onu çok önemsediğini görünce hayırdır dedim, nedir bu dedim. Niçin arıyorsunuz bunu dedim. Dedi ki benim anneciğim çok hasta dedi. Bir hoca işte 70 bin kelime-i tevhid önerdi şifası için dedi. 70 bin kelime-i tevhid söyleyeceğiz. O yüzden zikirmatik arıyoruz. Şimdi kadının diyelim ki Kılığı bir kıyafet, kıyafeti başka kıyafet, tarzı başka bir tarz. Ama içindeki o duygusallık, o diyelim ki inanç beni imrendirdi şahsen. Dedim ki bak dedim şuraya da bak, bulamazsın, ha, telefonum benim budur, bizim evde var, gel vereyim ben dedim. Yani bizim hatunun şeyi, ben vereyim dedim. Yani şimdi burada o kadının inancını sorgulamak gibi bir durumumuz yok. Kimse kusura bakmasın. O kadın yani bizim şu andaki mevcut hoca akıllarına göre birisi der ki ona zikir ne lazım lan der. Öbürü de bak dini bu hale getirdiler, kelime-i tevhidle şifa bulacaklar diye onu da dalgaya alan bir hoca aklı da var. Ya onun zikrinden ne olur diyecek hoca aklı da var. Halbuki ikisi de yanlış akıldır. Bunlar dini eksik bilen, yanlış bilen ama dindarlığı içinde kuvvetli insanlarımızdırlar. Hepsine de hürmetlerimizi ederiz. Ne şekil olur, kılık kıyafetleri de ne şekil olursa olsun. Alanımız sınırlı. Sonuçta bilmiyorum meramımızı anlatabildik mi? Ama netice olarak şunu söyleyelim. Kimse öyle kadın giyim uzmanlığına falan kalkmasın. Kalkılmaması lazım. Kadınlar erkeklerin istediği gibi olurlar. Arkadaşlar kadınlar her zaman erkeklerin istediği gibi olurlar. Erkeklerin emrettiği gibi değil, zorladıkları gibi değil ama kadınların istediği gibi olurlar. Eğer erkekler giyimli kadından hoşlanıyorlarsa, hoşlandıklarını gösterirlerse kadınlarımız giyinirler. Ama kadınlar neden öyle açık saçık şu bu? Neden o kadar açık saçık? Yani imansızlıkları sebebiyle mi açık, açık saçıklar diye sanıyorsunuz? Yok. Sizin ondan hoşlandığınızı düşünerek açık saçıklar. Siz onların o şeklinden hoşlanmayın. Üstelik başka kadın giyiminden hoşlanın. Kadınlar ona göre giyinirler. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Yani kadınlarda gördüğünüz o resim aslında sizin içinizin resmidir. Sizin içinizin resmidir. Anlatabiliyor muyum? Sizin içinizin resmidir. Dolayısıyla da o içi çok fazla dışarıya vurmayın bence. Dökülürsünüz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm.